Bu sözleri dikkatle dinleyin. Saygı görmek ya da güven kazanmak için binlerce kitap okuyabilir, yüzlerce video izleyebilir ve kendinize her gün olumlu cümleler fısıldayabilirsiniz. Ama eğer temel bir şeyi anlamıyorsanız, aradığınız etki hep sizden bir adım ötede kalacaktır. Ben burada size sadece bir fikir sunmak için değil, elinizdeki kilitli kapıyı açacak anahtarı vermek için varım. Bu anahtar çoğu kişinin bilmediği, hatta belki hiç duymadığı bir gerçeği barındırıyor. Carl Jung'un derin gözlemlerine dayanan bu gerçek, saygının doğasını anlamanızı ve onu talep etmek yerine doğal olarak varlığınızla ortaya koymanızı sağlayacak. Jung şöyle der: Sevgi, yaptığınız bir şey değil, olduğunuz bir şeydir. Ve bu söz sadece sevgi için değil, saygı için de geçerlidir. Saygı, başkalarından alınan bir ödül değil, sizin kim olduğunuzun sessiz ama etkili bir yansımasıdır. Eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız bunun bir nedeni var. İçinizdeki bir parça sizin sıradan bir varlık olmadığınızı çoktan biliyor. Bu içerik sadece sınır koymak, özgüven kazanmak ya da kararlı görünmekle ilgili değil. Daha derin bir şeyi, yani özünüzü yeniden inşa etmekle ilgili. Saygıyı hak eden bir varlık haline dönüşmek, işte bu gerçek dönüşümün başladığı nokta. Tarihin en bilge liderlerinden biri olan Marcus Aurelius, bir insanın güce ne kadar yakın olduğu, zihninin ne kadar sessiz olduğuyla ilgilidir, der. Güç, sesini yükseltenlerde, otorite kurmaya çalışanlarda ya da etrafındakilere hükmetmek isteyenlerde değil, kendi iç dünyasında hakimiyet kurabilen kişilerdedir. Kendi düşüncelerine, duygularına ve enerjisine hakim olan biri. İşte gerçek otorite budur. Ve bir kez bu içsel gücü geliştirdiğinizde çevrenizdekiler bunu kelimelere ihtiyaç duymadan hisseder. Çünkü varlığınız artık bir şey anlatmadan da kendini ifade eder. Bu yolculukta size eşlik etmek için buradayım. Videonun sonunda bu sessiz ama güçlü otoriteyi nasıl geliştirebileceğinizi, hayatta nasıl daha kararlı ve sakin ilerleyebileceğinizi adım adım öğreneceksiniz. Kendini ispat etmeye ihtiyaç duymayan bir insanın güvenine sahip olmak başlı başına bir devrimdir. Ama lütfen anlatacaklarımın hiçbir bölümünü kaçırmayın. Çünkü her parça büyük bir dönüşümün tamamlayıcısıdır. Atladığınız bir cümle belki de en çok ihtiyaç duyduğunuz cevabı içinde barındırıyor olabilir. Şimdi sizi küçük ama çok önemli bir eyleme davet ediyorum. Kanalımıza abone olun. Bu sadece destek vermek değil, aynı zamanda kendinize verdiğiniz değeri de göstermenin bir yoludur. Çünkü bu bilgeliği paylaşmak, birlikte büyümek demektir. Düşünün.
Hayatınızın ne kadarını başkalarından onay bekleyerek geçirdiniz? Kaç kez çabanızın görülmesini, fedakarlıklarınızın fark edilmesini, sevginizin takdir edilmesini arzuladınız ve tüm bunların arasında kendinize ne kadar saygı gösterdiniz? Başkalarını mutlu etmek için kendinizden neleri feda ettiğinizi hatırlayın. Belki birini üzmemek için sessiz kaldınız. Belki değerlerinizi hiçe saydınız. Oysa bunu her yaptığınızda kendinize şu mesajı verdiniz: Benim sınırlarım, ihtiyaçlarım ve zamanım o kadar da önemli değil. Stoacılar bunu çok net görüyordu. Gerçek saygı dışarıdan değil, içeriden başlar. Marcus Aurelius'un şu sözünü hatırlayın: Kendimizi herkesten çok severiz ama başkalarının düşüncelerine kendi düşüncemizden daha çok değer veririz. İşte bu noktada durmalı ve düşünmeliyiz. Başkalarının onayına duyduğumuz ihtiyaç bizi kendimiz olmaktan alıkoyuyor. Oysa kendi iç sesimize kulak vermeye başladığımızda dünyadaki yerimiz de sessizce değişmeye başlar. Saygı görmek istiyorsanız önce kendi değerlerinize, sınırlarınıza, zamanınıza ve enerjinize saygı duymalısınız. Neye tahammül edemeyeceğinizi netleştirin. Belki artık gece geç saatlerde e-postalara cevap vermemek istiyorsunuz. Belki de istemediğiniz iyilikleri kabul etmeyi bırakmak. Belki de biri size tekrar tekrar saygısızlık ettiğinde artık sessiz kalmamaya karar verdiniz. Seneca'nın şu sözü burada çok anlamlıdır: Gerçekte olduğumuzdan daha fazla hayal gücümüzde acı çekeriz. Yani sınır koymak düşündüğünüz kadar zor değil. Asıl zorluk ilk adımı atmamakta. Bugün kendinize 3 kişisel sınır belirleyin ve ardından bunları çevrenizdekilere saygılı ama net bir şekilde ifade edin. Bu süreçte saldırgan ya da savunmacı olmanıza gerek yok. Sadece kendi değerinizi koruduğunuzu gösterin ve bir mucize gibi insanlar bu değişimi fark edecektir. Çünkü siz artık farklı bir enerjiyle var oluyorsunuz. Güçlü, net ve içsel olarak tutarlı bir şekilde. İşte bu, Stoacıların içsel ustalık dediği şeydir. Kendi davranışlarınızı en derin değerlerinizle uyumlu hale getirdiğinizde, saygı zaten kendiliğinden gelecektir. Siz sadece olmaya odaklandığınızda başkaları size olduğu gibi yaklaşmaya başlar. Bir de sesinize dikkat edin. Kendinizden emin olmadığınızda sesiniz titrer, kelimeleriniz yumuşar, sürekli özür dilersiniz. Üzgünüm, bir şey söyleyebilir miyim?
Belki yanlış düşünüyorum ama gibi ifadelerle kendinizi geri çekersiniz. Fark etmeden otoritenizi zedelersiniz. Oysa Marcus Aurelius der ki, açık, net ve sade konuşun. Çünkü sessiz ama kararlı sözler bir bağırıştan çok daha güçlüdür. Şimdi artık hazırsınız. Sadece konuşarak değil, varlığınızla da etki yaratmak. Saygıyı beklemek yerine onu doğal bir sonuç haline getirmek, işte bu yolculuk bugün burada başlıyor. Hiç düşündünüz mü? Bazı insanlar konuşmadan bile güçlü görünür. Sadece varlıklarıyla ortamın enerjisini değiştirirler. Ne yüksek sesle konuşurlar, ne de kendilerini öne çıkarmak için çabalarlar. Yine de herkes onlara kulak verir. Neden? Çünkü gerçek güven sessizlikte doğar. Gerçek otorite ise kelimelerden önce hissedilir. Gelin şimdi birlikte bu sessiz gücün sırlarını keşfedelim. Özür dilemeden konuşmanın bir özgüven göstergesi olduğunu fark ettiğinizde, iletişiminizin tonu değişmeye başlar. Konuşmalarınızı bilinçli ve sakin bir şekilde yönlendirdiğinizde, sadece başkalarına değil, kendinize de ben buradayım ve söylediklerim önemli mesajını verirsiniz. Bugün hemen deneyebileceğiniz küçük ama etkili bir uygulama var. Bir toplantıda, arkadaşlarınızla yaptığınız sıradan bir sohbette ya da biriyle yüz yüze geldiğinizde konuşmalarınızı biraz yavaşlatın. Sözlerinizi seçerek kendinizi küçümsemeden ifade edin. Tereddütsüz, net bir şekilde konuşun. İçinizdeki otoriteyi fark edeceksiniz. Büyük stoacı filozof Epiktetos şöyle der: Önce kim olduğumuzu bilelim, sonra kendimizi buna göre şekillendirelim. Siz kim olduğunuzu tam olarak bildiğinizde ne düşündüğünüzü ifade etmek için başkalarından onay beklemezsiniz. Bu da özür dilemeye duyulan gereksiz ihtiyacı ortadan kaldırır. Hayal edin, sözlerinizin içinizden gelen sakin bir güvenle beslendiği bir anda olduğunuzu düşünün. Her cümleniz abartıya kaçmadan, doğrudan ve açık bir şekilde dile geliyor. Ne kadar etkileyici olurdu değil mi? İş yerinde, sosyal ortamlarda ya da kişisel hayatınızda aceleyle, gergin bir şekilde fikir beyan etmek yerine her kelimeyi bilinçli şekilde seçerek konuştuğunuzu düşünün. Hatta söylediklerinizin doğruluğundan %100 emin olmasanız bile kararlılıkla ifade ettiğinizde insanlar size daha çok dikkat kesilir. Çünkü bu tarz konuşmalar içsel bir denge ve güven yansıtır. Ve evet, fikirlerinize katılmasalar bile bu dürüst ve kendine güvenen tavrınıza saygı gösterirler. Bunu hemen deneyin.
Bugün konuşmalarınızda fark yaratmak için bilinçli bir adım atın. Gereksiz özürleri, üzgünüm ama gibi ifadeleri ya da kendinizi küçümseyen sözleri azaltın. Tereddüt ettiğiniz yerde kararlılık gösterin. Göreceksiniz, insanlar size daha dikkatli kulak verecek. Fikirlerinize daha çok değer verecekler. Ve en güzeli, siz de kendinizi daha özgüvenli hissedeceksiniz. Peki hiç fark ettiniz mi? Bazı insanlar odaya girer girmez dikkat çeker. Ne seslerini yükseltirler ne de sahneye çıkmak için çabalarlar. Yine de ortamın merkezinde olurlar. Bu büyü nereden gelir? Genellikle sessizliğin ve göz temasının gücünden. Evet, sessizlik. İlk başta biraz garip gelir. Herkesin konuştuğu, fikir beyan ettiği bir dünyada susmak zayıflık gibi algılanabilir. Ama tam tersine sessizlik en büyük gücünüz olabilir. Sessizlik size düşünme alanı sağlar. Tepkisel değil, bilinçli yanıtlar vermenizi mümkün kılar. Marcus Aurelius, bir şeyi söylemeden önce hakkında fikir sahibi olmanız gerekmez diyerek sessizliğin değerini hatırlatır. Sessizlik, dürtülere kapılmadan hareket etmenin, kendinizden emin bir şekilde durmanın göstergesidir. Göz teması da bu sessiz gücün bir parçasıdır. Karşınızdakiyle doğrudan ve rahat bir şekilde göz teması kurmak, buradayım ve dikkatle dinliyorum mesajını verir. Sözlü olmayan bu iletişim, karşı tarafta güven ve ciddiyet hissi uyandırır. Bir sonraki sohbetinizde deneyin. Karşınızdaki kişi konuşurken hemen yanıt vermek yerine bir an durun. Derin bir nefes alın, söylediklerini sindirin, düşünün. Göz temasını kurun ve acele etmeden yanıt verin. O küçük duraksama kelimelerinizden daha çok şey anlatabilir. Çünkü varlığınızı güçlendirir. Epiktetos'un söylediği gibi iki kulağımız ve bir ağzımız var. Bu da demek oluyor ki konuştuğumuzdan iki kat fazla dinlemeliyiz. Sessizliğin ve dinlemenin iç içe geçtiği bu anlayış size gerçek gücünüzü hatırlatır. Düşünmeden konuşmak kolaydır. Ama düşünerek susmak, işte bu gerçek bir içsel ustalıktır. Ama biliyorum, bu kolay değil. Sessiz kalmak bazen içgüdülerimize ters gelir. O an bir şeyler söylemek, boşluğu doldurmak isteriz. Fakat alışkanlık haline geldiğinde sessizlik size yeni bir alan açar. Kendinize daha çok güvenir, başkalarının sizi nasıl algıladığını daha net kontrol edebilirsiniz. Saygıyı kelimelerle değil, varlığınızla talep etmeye başlarsınız. Şimdi durun ve düşünün.
Sırf birini üzmemek için kaç kere istemediğiniz bir şeyi kabul ettiniz? Kaç kez iç sesiniz hayır derken dudaklarınızdan evet çıktı ve sonra pişman oldunuz? Bu durum tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Hepimiz bazen başkalarının bizden ne beklediğini düşünerek kendi sınırlarımızı ihlal ediyoruz. Ama her evet dediğinizde içten içe benim sınırlarım önemli değil mesajını veriyorsunuz. Stoacılar net sınırların yalnızca huzur için değil, aynı zamanda saygı kazanmak için de elzem olduğunu söyler. Seneca'nın şu sözü bu durumu çok güzel özetler. Ne hissettiğimizi söyleyelim ve ne söylediğimizi hissedelim. Yani sözlerimiz hislerimizle uyumlu olmalı. Sınırlar koymak, kendinize verdiğiniz değerin bir göstergesidir. Ve bu sınırları korumaya başladığınızda çevrenizdekiler de size aynı saygıyı göstermeye başlar. Gerçek bir örnek düşünelim. Önemli bir projeye odaklanmışsınız ama bir iş arkadaşınız sürekli sizi bölüyor. Önceden bu kesintileri sessizce kabul etmiş olabilirsiniz. Ama şimdi farklı davranın. Sessiz ama net bir şekilde şöyle söyleyin: Şu anda odaklanmam gereken bir iş var, birazdan konuşabilir miyiz? Ne sinirli olmanıza gerek var, ne de savunmaya geçmenize. Bu sadece bir duruş. Bu sadece bir sınır. Ve bu kendinize duyduğunuz saygının bir yansıması. Şimdi siz de bugünden itibaren bir adım atın. Hayatınızda sınırlarınızın sık sık ihlal edildiği bir alanı belirleyin. Bu iş olabilir, aile hayatınız ya da sosyal çevreniz. Ardından kendinize şu soruyu sorun. Ben burada hangi sınırları netleştirmeliyim? Belki akşam saatleri sizin için dinlenme zamanıdır. Belki biri size sürekli saygısız davranıyor ama siz susuyorsunuz. Artık durmanın zamanı geldi. Kendinize saygı duyduğunuzda başkalarının size duyduğu saygı da sessizce artar. Unutmayın, güçlü olmak için bağırmanıza gerek yok. Sınırlarınızı korumak için çatışmaya girmenize de. Gerçek güç, sakinliğinizde, duruşunuzda ve kendinize olan saygınızda gizlidir. Bugün sessiz gücünüzle tanışın. Hayatınızda belirli bir noktadan sonra bazı sınırları net bir şekilde ortaya koymak sadece kendi huzurunuz için değil, aynı zamanda başkalarının size duyduğu saygının da temelidir. Örneğin belirli bir saatten sonra gelen mesajlara ya da e-postalara cevap vermemek gibi basit ama etkili bir sınır, zamanınıza verdiğiniz değeri gösterir. Ve bunu insanlara açıkça ifade ettiğinizde kendinizi hem özgürleştirmiş hem de saygı duyan bir çevre inşa etmeye başlamış olursunuz.
Marcus Aurelius'un şu sözü bu noktada bize yol gösterir: Doğru değilse yapma, doğru değilse söyleme. Bu sadece ahlaki bir öğüt değil, aynı zamanda içsel değerlerle uyumlu bir yaşam sürmenin temelidir. Çünkü sınırlar, yaşamınızı bu değerlerle hizalamanın en somut yollarından biridir. Evet, başkalarının sizi bencil, mesafeli ya da soğuk biri olarak algılayacağından endişelenebilirsiniz. Ancak gerçek şu ki, insanlar en çok net ve kararlı bireylere saygı duyar. Çünkü bu hem öz farkındalık hem de dürüstlük göstergesidir. Sınır belirlemek demek, duvar örmek değil, neye izin verdiğinizi ve neye vermediğinizi açıkça ifade edebilmektir. Bugün küçük bir adım atarak başlayın. Kendinize sadece bir tane net sınır belirleyin. Belki kişisel zamanınıza müdahale edilmesini istemiyorsunuz. Belki bazı davranışları artık hoş görmeyeceğinizi hissediyorsunuz. Bu sınırı belirledikten sonra bunu çevrenize sakin, açık ve suçluluk hissetmeden ifade edin. Göreceksiniz, hem özgüveniniz artacak hem de içinizde derin bir huzur oluşacak. Çünkü artık kendinize saygı duyuyorsunuz. Dikkat ettiniz mi hiç? Bazı insanlar konuşmadan bile etkileyici bir duruş sergiler. Odaya girdikleri anda ortamın enerjisi değişir. Sadece duruşları, yürüyüşleri, göz teması kurma biçimleri bile insanlara onların kim olduğunu anlatır. Bu, sessiz ama güçlü bir varlığın dışa vurumudur. İşte tam da bu noktada beden dili devreye girer. Vücudumuz düşündüğümüzden çok daha fazlasını ifade eder. Nasıl durduğunuz, nasıl yürüdüğünüz, ellerinizi nasıl kullandığınız, bunların hepsi çevrenize ne kadar öz değer taşıdığınızı, ne ölçüde saygıyı hak ettiğinizi fısıldar. Stoacı filozoflar bu gerçeği çok önceden fark etmişti. Marcus Aurelius'un "dik durun" sözü sadece fiziksel bir duruşu değil, aynı zamanda içsel gücünüzün dışa yansımasını anlatır. Gerginlik ya da sahte güvenlik duygusuna ihtiyaç duymazsınız. İçinizde ne varsa bedeniniz de onu yansıtır. Eğer gerçekten kendinize inanıyorsanız bu güven duruşunuza da yansır. İki farklı senaryo hayal edelim. İlkinde bir toplantıya omuzlarınız düşmüş, gözleriniz yere dikilmiş, elleriniz huzursuzca kıpırdanırken giriyorsunuz. Konuşmasanız bile odaya "kendime güvenmiyorum" mesajı yayarsınız. Diğer senaryoda ise sırtınız dik, omuzlarınız rahat, başınız yukarıda. Hatta henüz konuşmamış olsanız bile göz teması kuruyorsunuz. Odanın enerjisi farklılaşır. İnsanlar sizi ciddiye alır, varlığınızı hisseder. İşte bu yüzden bir ortama girdiğinizde ister iş toplantısı olsun, ister arkadaşlarınızla bir araya gelişiniz, Varlığınızın nasıl hissedildiğine dikkat edin. Sakin bir nefes alın. Omuzlarınızı hafifçe geriye yuvarlayın, çenenizi kaldırın ve yerinizde sağlam bir şekilde durun. Bu duruş ne yapmacık ne de kasıntı olmalı. Sadece sizi yansıtsın. İçsel gücünüz beden diliniz aracılığıyla dışa taşsın. Epiktetos'un öğrettiği bir başka önemli nokta şuydu: Felsefe sadece zihinsel bir pratik değil, aynı zamanda davranışlarımızla yaşanması gereken bir anlayıştır. Yani eğer değeriniz olduğuna inanıyorsanız, bu sadece düşüncelerinizde değil, duruşunuzda da görünmeli. Kendine güvenmek, kibirli olmak demek değildir. Kendinde rahat olmak, kim olduğunu bilmek ve bunu sessizce yansıtabilmektir. Unutmayın, gerçek güven bağırmaz. Sessiz ama sağlam adımlarla ilerler. Gerçek otorite, başkalarını susturarak değil, kendi varlığınızı hissettirerek kurulur. Ve bunun en güzel yanı şudur: Kendinizden başka biri gibi davranmanıza gerek yoktur. Yeter ki kim olduğunuzu bilin ve bedeninizle bunu ifade edin. Bugün bir karar verin. Duruşunuza dikkat edin. Kollarınızı göğsünüzde çaprazlamayın. Başınızı öne eğmeyin. Bunun yerine bedeninizi açık tutun. Göz teması kurun, ayakta ya da otururken kendinizi rahat hissedin. Bu sadece başkalarının size nasıl davrandığını değiştirmeyecek. Sizin kendinizle ilgili algınızı da dönüştürecek. Çünkü vücut diliniz, içsel güveninizin sessiz ama etkili bir elçisidir. Tüm bunları başarabilirseniz yüksek sesle konuşmanıza gerek kalmadan etki yaratabileceğinizi göreceksiniz. İnsanlar sizin ne söylediğiniz kadar nasıl söylediğinizi ve nasıl durduğunuzu da önemser. Ve şimdi son bir konuya değinelim. Tartışmalar. Bazen her şey sakinken bir anda kendimizi gergin bir tartışmanın içinde buluruz. Sesimiz yükselir, sözlerimiz keskinleşir, savunmaya geçeriz. Sonra durup düşünürüz. Ne oldu da bu noktaya geldik? Her fikir ayrılığı çatışma doğurmak zorunda değildir. Sessiz ama etkili bir güçle, zarafetle, açıklıkla ve öz saygıyla yönetilebilir. Ve bu yaklaşımı en iyi anlayanlardan biri yine Stoacılardı. Marcus Aurelius'un kendine sık sık hatırlattığı bir söz vardı. Bu seni üzmek zorunda değil. Bu cümle sadece bir teselli değil, aynı zamanda güçlü bir içsel farkındalığın ifadesiydi. Biri sizin fikrinizi sorguladığında bu durum sizin değerinizin azaldığı anlamına gelmez. Birisi size karşı çıktığında otoriteniz sarsılmaz. Asıl önemli olan bu anlaşmazlığı nasıl ele aldığınızdır. Çünkü bu an içsel dünyanızı ve olgunluğunuzu açığa çıkaran bir fırsattır.
Gelin bunu somut bir örnekle düşünelim. Bir toplantıdasınız ve biri fikrinize açıkça karşı çıkıyor. İlk tepkimiz genellikle savunmaya geçmek olur. Haklı olduğumuzu kanıtlama isteği ses tonumuzu yükseltebilir, beden dilimizi sertleştirebilir. Ama işte tam bu anda yapabileceğiniz çok daha güçlü bir şey var. Durun. Derin bir nefes alın. Sakin kalın. Karşınızdaki kişinin söylediklerini gerçekten dinleyin. Onlara şöyle diyebilirsiniz: Bu ilginç bir bakış açısı. Açıkçası bu şekilde düşünmemiştim. Bu yüzden ben konuya biraz daha farklı yaklaşıyorum. Bu kadar sade ama aynı zamanda güçlü bir yanıt. Savunmaya geçmiyorsunuz, geri adım atmıyorsunuz, bağırmıyorsunuz. Sadece kendi bakış açınızı açıklıkla ifade ediyorsunuz. Ve bunu yaparken karşı tarafa da saygı duyduğunuzu gösteriyorsunuz. Epiktetos'un da dediği gibi. Önemli olan başınıza ne geldiği değil, ona nasıl karşılık verdiğinizdir. Bu anlayış fikir ayrılıklarının sizi zayıflatmadığı, aksine gerçek liderlik ve duygusal olgunluk için bir fırsat sunduğu fikrini temel alır. İnsanlar sizin tartışmaları sakinlikle yönettiğinizi gördüklerinde sadece fikrinize değil, kişiliğinize de hayran kalır. Bugün kullanabileceğiniz pratik bir yöntem, bir anlaşmazlık anında hemen tepki vermek yerine önce içsel bir karar verin. Bu tepkinin sizin değerinizi ifade edeceğini hatırlayın. Karşınızdakinin bakış açısını kabul edin. Onaylamak zorunda değilsiniz ama kabul etmek iletişimin kapısını açık tutar. Ardından kendi fikrinizi sakin, net ve değişmeyecek şekilde dile getirin. Bu yaklaşım küçük gibi görünse de büyük bir değişimin başlangıcı olabilir. Çünkü bu sayede potansiyel bir çatışmayı sağlıklı bir iletişime dönüştürürsünüz. İlk zamanlarda bu yöntemi uygulamak zor gelebilir. Özellikle eleştiriye karşı hassassanız ya da duygusal olarak tetikleniyorsanız. Ama unutmayın, savunma değil sabır göstermek, gerçek bir içsel disiplin ve özdenetim gerektirir. Ve bu da sessiz gücünüzü en etkili biçimde ortaya koymanın yoludur. Bağırmak ya da öfkeyle kendini savunmak kolaydır. Asıl güç, duygularınızı yönlendirebilmekte, düşüncelerinizin hakimi olabilmektedir. Anlaşmazlıkları zarafetle karşılayabilmek, otoritenizi göstermek için sesinizi yükseltmeye ihtiyaç duymamaktır. Bugün bu sessiz gücü kendi hayatınızda uygulamak için bir fırsat yaratın. Belki küçük bir anlaşmazlık anında, belki bir fikir ayrılığı içinde. O anda iç sesinize kulak verin. Kendinize sorun, bu anda nasıl bir insan olmak istiyorum?
Unutmayın, her fikir ayrılığı aynı zamanda bir seçimdir. Tepki mi vereceksiniz, yanıt mı? Bağıracak mısınız, yoksa anlayışla mı yaklaşacaksınız? Bu küçük seçimler zamanla büyük bir değişime yol açar. Kendinize olan saygınız derinleşir, başkalarından gördüğünüz saygı da katlanarak artar. Çünkü insanlar duygularını yönetebilen, duruşunu koruyan, fikirlerini net ve sakin bir şekilde savunabilen bireylere karşı hayranlık duyar. Ve o zaman gerçekten güçlü biri gibi hissedeceksiniz. Peki size şaşırtıcı bir gerçek söyleyeyim mi? En güçlü olduğunuz anlar, en savunmasız göründüğünüz anlar olabilir. Evet, bir hatayı kabul ettiğinizde, bir korkunuzu dile getirdiğinizde ya da özgürlüğünüzü tereddüt ederek ifade ettiğinizde aslında en derin gücünüzü ortaya koyuyorsunuz. Çünkü bireyselliğinizi kusurlarınızla birlikte açıkça kabul etmek, yüzeyde zayıflık gibi görünse de içsel olarak büyük bir cesaret ister. Fakat ne yazık ki çoğumuz tam tersine inandırıldık. Kaybetmenin güçsüzlük olduğunu, hata yapmanın utanç verici olduğunu, duygularımızı göstermektense saklamanın daha güvenli olduğunu öğrendik. Bizden birer kusursuz insan maskesi takmamız beklendi. Ama gerçek şu: İnsanlar sahte mükemmelliklere değil, içtenliğe ve özgünlüğe saygı duyar. Stoacılar bu hakikati çok önceden fark etmişti. Marcus Aurelius bir imparator olmasına rağmen kişisel günlüklerinde kendi eksikliklerini açıkça dile getirdi. Şüphelerini, korkularını, kararsızlıklarını saklamadı. Onları insan olmanın doğal bir parçası olarak kabul etti. Bir yazısında şöyle der: Bir duvarın üzerinden tırmanan bir asker gibi yardım istemekten utanma. Görevini tamamlaman gerek. Bu, zayıflık sandığımız şeyin aslında yardım isteme cesareti olduğunu anlatır. Çünkü en büyük güç her şeyi kontrol altında göstermek değil, eksiklerini kabul edecek kadar kendine güvenebilmektir. Bir an kendi hayatınızı düşünün. İş yerinde ya da bir arkadaş ortamında bir hata yaptığınız zamanı hatırlayın. İlk tepkiniz ne oldu? Belki hemen savunmaya geçtiniz. Belki bahaneyle üzerinizden atmaya çalıştınız. Belki de sessiz kalıp görmezden geldiniz. Ama ya şöyle deseydiniz: Evet, bu konuda bir hata yaptım. Ama dikkatli olacağım ve bir daha tekrarlanmaması için elimden geleni yapacağım. İnanın bana, bu cümle yalnızca bir özür değil, içten bir güç göstergesidir. Bu sözler, ego yerine dürüstlüğü tercih ettiğinizi gösterir ve bu da insanların size olan saygısını artırır. Çünkü gerçek cesaret, kusursuz görünmeye çalışmakta değil, insan olmaya cesaret edebilmekte saklıdır. Epiktetos'un söylediği gibi, gerçek güç kim olduğunuzu kabul etmektir.
Eksik yanlarınızla, belirsizliklerinizle ve korkularınızla. Onları bastırmak yerine kabul etmek, öz saygınızı başkalarının onayına değil, kendi iç dünyanıza dayandırmaktır. Bugün hayatınızda uygulayabileceğiniz küçük ama güçlü bir egzersiz var. Kendinizi gergin, emin olamayan ya da hata yaptığınız bir durumda bulduğunuzda kaçmak yerine orada kalın. O anı yargılamadan, kendinizi suçlamadan sadece dürüstçe kabul edin. Bu sunum konusunda biraz gerginim ama elimden gelenin en iyisini yapacağım. Şu anda tam bir çözümüm yok ama fikrinizi almak istiyorum. Bu cümleler düşündüğünüzden çok daha fazla kapı açar. Çünkü sizin dürüstlüğünüz karşınızdaki kişinin güvenini besler. Savunmasızlık ilişkilerde en derin bağları kurar. Saygı ise işte tam bu noktada kendiliğinden doğar. Belki başta rahatsız edici hissedecek, zayıf görünmekten korkacaksınız. Ama asıl güçlü paradoks burada gizli. Gerçek kırılganlık sizi zayıflatmaz. Aksine sizi derinleştirir. Boyut saygı kazandırır. İnsanlar yapay güvenin değil, gerçekliğin peşindedir. Çünkü saygı talep ettiğiniz bir şey değildir. Saygı kim olduğunuzla birlikte gelen bir varoluş biçimidir. Hazırsanız bu anlayışı hayatınıza geçirme zamanı. İçsel gücünüzü bastırmayın. Onu şekillendirin. Onu görünür kılın. Kendi özgünlüğünüze sahip çıktığınızda başkalarının size duyduğu hayranlık da sessizce büyür. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bu içsel dönüşüme hazırsınız demektir. Sessiz gücünüzle tanıştığınız için teşekkür ederim. Artık dışarıdan bir onay ya da onaylanma arayışına gerek duymadan içinizden gelen o net sesi dinleme zamanı. Bir sonraki adım için şimdi ekrandaki videoya tıklayın ve bu yolculuğunuzu Stoacı bilgelikle birlikte sürdürmeye devam edin. Yakında yeniden görüşmek üzere.